Ah. Sen miydin? Ben de Aysun Hanım geri döndü sanmıştım.
Cansu, sen kötü durumdasın. Ya eve değil mağaraya kapanmış gibisin.
Ya yalnız kaldım, kafamı dinliyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence senin Senem Hanım'a ihtiyacın var.
Ne diyorsun be sen? O f*** babamı ortağıyla aldattı. Şimdi sırf yalnızım, kimsem yok diye onun eline mi bakacağım ben?
Cansu, çok kızgınsın, çok üzgünsün biliyorum ama o kadın babanı aldatmadı. Baban öldü. Ve böyle davranmanı inan o da istemezdi.
Vay be. Sen de o kadını savunuyorsun ha? Hem de babamı kullanarak. Niye? Annenin çok yakın arkadaşı diye mi? Ya da butiğin en sağlam müşterisi diye mi?
Ne diyorsun sen ya?
Tabii. Sanem Hanım sıfırı tüketirse butikte en sağlam müşterisini kaybetmiş olacak. Hepiniz işbirliği yapıyorsunuz. Hepiniz kendinizi düşünüyorsunuz.
Sen gerçekten delirmişsin. Tamamen delirmişsin ya. Bir daha bana sakın Cansu senin arkadaşın ve o anlamaya çalış edebiyatı yapma anne.
Hayırdır?
Ya o kadar hasta ki sonunda beni bile çıldırtabilir ya. Artık onunla uğraşamayacağım anne.
Ne olduğunu bilmiyorum. Ama bak kendi ağzınla söylüyorsun işte. O hasta diyorsun.
O hasta ve bu ona sınırsız bir iğrençleşme hakkı veriyor öyle mi? Ne güzel ya. Onu biz iyileştiremeyiz anne. Artık umurumda bile değil.